Şimdi Londra'da L S B U Üniversitesi'ndeyiz. Ayça içeride kaydını yapıyor. Buradan girdik. Kapı burasıydı. Şurada welcome yazıyor. Ee, ben de şurada bekliyorum. Biraz etrafı da göstereceğim. Gelişmeleri de birazdan aktaracağız. Oldu mu?
Evet. Karşı binadan öğrenci kartımı alacağız bir tek şimdi. Her şey rahatlamış.
Nasıl hissediyorsun? B R P kartlarımız da geldi.
Geldi.
İyi, hadi konuşacağız şimdi. Bayağı duygulu gibisin.
<laughs> Ağlamayacağım.
Ağlama tamam.
Şurada da yer varmış. Burada da bir otururuz birazdan.
Evet, çok güzel. Birazdan oturup konuşuruz. Buradaki yer çok tatlıymış. Şimdi ne yapacağız? Fotoğraf mı çektireceğiz?
Evet, şey öğrenci kimliğim için, öğrenci kartım için fotoğraf çektirmeye gidiyoruz.
Tamam. Enrollment'ın, yani okula kaydın tamamen bitmiş olacak.
Tamamen bitti. Şurada bak.
Akademik, akademik takvimi aldın mı?
Akademik takvimi kendi sistemden görebiliyormuşum. Ee, bir account'um olacakmış benim.
Hı.
Şimdi tekrardan bir şey yapacağım. Ee, link at, aldım bir tane.
Tamam tamam. Hadi gel fotoğrafı çektirelim. Şu an burada konuşacağız zaten.
Aynen bak çantam da.
Wow, işte bu. Uhu. Ne çabuk çıkarttılar bunu ya. Oha. Fotoğrafını çekip.
Ya ben fotoğrafımı yüklemiştim sisteme.
Ha, yüklemiştin direkt.
Onu basmışlar.
Oo.
Bir de kapıları açma yetkisi tanımladılar.
Wow.
Bitti.
Hadi gel, çok heyecanlı ya. Gel oturup konuşalım hadi.
Evet.
Okulun etrafını biraz hafif göstereyim dedim. Burada her yerde zaten otobüs durağı var. Biz buraya daha önceden de gelmiştik. Bir bakmıştık nasıl bir ortam diye. Burada bisikletler var. Kolayca alıp gidilebilir vesaire. Zaten otobüslerin gerçekten şeyi burası, merkezi gibi. Her yerde otobüs. Big Ben şurası çok yakın. Ee, burası çok merkez bir yer. Detayını anlatacağız. Diğer videolarda da anlatıyoruz. Şimdilik bu kadar bir göstereyim dedim bu video için. E işte ise nerede olduğunu, nasıl etrafı böyle bir görmekle lazım aslında. Girişi burası. Bu arada şu alan komple, e, şöyle sokaktan göstereyim. Bu sokağın sonuna kadar bu okula ait. Yani çok büyük bir okul. Zaten kime L S B U'da master yapacağız desek, e, gerçekten wow falan diyor. Demek gerçekten buranın çok önemli bir okulu. Bu böyle şurada bitmiyor. Yani bu sokağın sonuna kadar gidiyor komple. Devasa bir, e, yerleşkesi var. Şimdi okulda cazgır bir karı vardı. Orası ortak alan gibi değilmiş. Orada oturtmadı. Biz de yürüyoruz biraz. Şöyle bir yere geldik. Oturup sizle konuşacağız. Ay çok yoruldum. Hadi girelim.
Bu kadar benimki. Yok, burada da oturmuyoruz. Şimdi çıkacağız. Buraya daha önce gelmiştik. Bu arada çok güzel bir sürü restoran var. Ee, çok tatlı bir yer aslında da daha sessiz, ferah bir yer arıyoruz. Şimdi çıkacağız. Ya bunları başka videolarda böyle uzun uzun göstereceğim ya size. Çok tatlı değil mi? Sonunda, yıllar sonra <laughs> domates peynir bir sandviç yiyeceğiz ya. Çok özledik domates peyniri. Ciddiyim. Ve e, şimdi yiyelim, sonra konuşacağız. Hep sonra konuşacağız diyoruz değil mi? Umarım konuşacağız bu videoda ya. Oh, sonunda çekiyoruz. Ee, <laughs> yani bu arada geldiğimiz yer bir mezarlık, sonra gösteririm. Buraya her gün geliyoruz aslında. Enrollment'ı tamamladık. Sıcağı sıcağına haberlerimizi verelim. Ee, yani okula kayıt işlemi değil mi?
Evet.
Şimdi kronolojik gidelim ki kafalar da karışmasın. Biz İstanbul'dayken bir okula başvurduk. Master için değil mi? Bir senelik senin master'ın için.
Hı hı.
Ayça'nın bu arada bir master'ı zaten var. Bir de doktora terki var. Bir de böyle bir üniversite daha okudu falan. Yani seviyor okumayı. Okumayı seviyor. Benim tam tersim. <laughs> Yani üniversite olarak okumayı çok seviyor. Kitap da okumayı seviyor. Neyse. Ve yanlış anlaşılmayacağım diye kasıyorum şu an.
Yok be, saçmalama.
Ee, ondan sonra e, Ayça dediğim de orada eşim ha. <laughs> Yani tanımayanlar varsa hani. Bulmuş fıstık gibi bir kızı demesin yani şeyde, Londra'da.
Teşekkür.
Ee, ondan sonra İstanbul'dayken Londra'da bir okula bir tabii ki de aracı firmayla başvurduk. Aracı firma ücret falan almadı. Onlarla ortak video yapacağız. Sıkı durun. Ve reklam falan değil. Yani para falan vermeyecekler bize. Ee, gönülden istiyorum ben onlara bir jest yapalım diye. Çünkü hiç bizden para almadılar. Ee, okuldan komisyon alıyorlar. Bizlik hiçbir şey yok ve çok yardımcı oldular. Ece Hanım hatta izliyor mudur bilmiyorum.
Baştan sona yani bütün kahrımızı çekti.
Yani çok tatlı.
Herhalde en dertli öğrencisi biz olmuşuzdur.
Bizden dolayı değil ama tabii.
Bugüne kadar yani bütün kendi firmasının da kendisinin de.
Bizim şanssızlığımız. Aynen aynen. Onların hepsini anlatacağız ama şu an devam edelim kronolojiye. Ondan sonra oradan başvurduk, kabul aldık falan filan, toparlandık geldik. Biliyorsunuz, beni takip edenler biliyor zaten. Şu an Londra'dayız, bir mezarlıktayız zaten. Ee, on beş gündür yaklaşık buradayız. Ee, ve burada okulda biz paranın da aslında yarısını ödememiz yetiyordu okula. Biz tamamını ödedik. Hani ne olur ne olmaz, o para gider uçar falan diye ki iyi yapmışız. Buraya geldik. Parayı ödemişiz. Bütün her şeyi işte online ön kayıt yapmışız. Her bütün üstümüze gö- düşen görevleri yapmışız ama buraya geldik ve okulda randevu verilmişti bize ta yirmi gün önceden biz İstanbul'dayken. Ve buraya geldik, randevu günü gittik ve ne oldu? Yine her şey ters gitti. Çünkü İşin içinde biz varız.
B R P gelmemiş. Evet.
Şimdi biraz sen anlat hadi.
Ben, ne, ne, nereden başlayacağım?
Oradan işte oradan devam et. Ne ters gitti mesela? Gittik randevu gününde okula.
Git, gittik. Biz zaten her şeyimiz hazırdı az önce Cem'in de söylediği gibi.
Kamera şurası.
E, B R P gelmemiş. B R P de burada biyometrik kalıcı oturum izni dedikleri bir kimlik. Yani bizim bayağı bildiğiniz nüfus cüzdanı gibi bir kimliğimiz. Burada e, pasaport haricinde bununla artık şey yapıyoruz. Bireyselleştiriliyoruz değil mi? Yani öyle söyleyebilirim.
Evet evet.
Onunla varız yani burada şu an.
Yeah.
E, ev, ev tutmak isterken, işte işe girmek isterken gibi. Gelmediği için de kimliği şey yapmadılar, işlemleri yapmadılar ve kayıt bitme, bittikten sonra yirmi dördünde de o dersler başlıyor. Yani bir hafta daha var ekstrasında. Olması gerekiyor artık. Biz de cırladık biraz.
Evet evet.
E, maillerle vesairelerle işte öğrenci işleri, finansla vesairelere gönderdik ettik.
O gün tabii geri döndük onu.
Mecburen geri döndük yapmadıkları için kaydımızı.
Bir de o gün ben söyleyeyim size. Ya abi diyorlar ki B R P'niz geldi mi? Biz okula zaten okulun adresini vermişiz. Çünkü İstanbul'daydık ve yani adresimiz yok. Hani bir tek otel kaydı yapmıştık. Yani otelde gelsin istemeyiz falan filan. Hani tam otel gibi de değil. Airbnb çünkü kaybolur falan diye. Bizim danışmanımız da dedi okula verin kaybolmasın dedi. İyi ki de öyle yapmışız ama okulun haberi yok. Sonra e, bizim tabii böyle beş gün sonra işte okuldan çıktık, böyle morallerimiz bozulmuş bizim. E, geldik odamıza falan. Sonra başka bir otele geçtik falan. Burada sürekli otel değiştiriyoruz mecbur. Çünkü daha kalıcı bir ev bulamadık. Onu da söyleyeceğiz, anlatacağız sonra başka bir videoda. Ve e, okula mail atıyoruz habire. Diyorlar ki mesela şey e, vazgeçtiyseniz okuldan işte haber verin. Bunlar otomatik e, mailler bu arada ama insan bakar değil mi? Bu adamlar full parasını ödemiş. Ve az bir para değil, manyak bir para. Ondan sonra yani falan filan her şeyi düzgün yapmış diye yok. Otomatik atıyorlar. Bizim, bizim moraller düşüyor tabii.
Araya, araya girebilir miyim?
Ulan ne yapacağız diye. Tabii buyurun.
Bir de mail geldi bize hemen ertesi gün. İşte randevunuza gelmediniz. E, size ikinci randevu veriyoruz.
Heh.
E, eğer hani şeyse e, gelmeyecekseniz de haber verin falan gibi yine bir daha.
Ki randevuya gelmiştik.
Sonra biz de tabii aynı şeyi söyledik. Yani biz zaten oradaydık, gelmiştik. İşte bu, bu, bu bizim dosyamıza işlenecekti.
Siz bir bok beceremediniz dedik yani.
Yani B R P gelmediği için kayıt yapamadık denecekti diye.
Evet.
E, sonrasında bana işte e, on yedisine tekrardan on sekizine randevu verdiler. on sekize bizim yine otelden çıkışımız ve yeni bir otele geçişimiz.
Aynen.
Biz de dedik ki on yedisine alalım randevuyu. Bu sefer dendi ki B R P'niz geldi mi? Dedik ki gelmedi. Çünkü gelince bize mail gelecekmiş okuldan B R P'n geldi diye.
Ya kimse ilgilenmiyor. Yani bizde bir şey olur ya, haber salarsın, o Ahmet, Mehmet'e, Ayşe'ye söyler. Yok abi, kimsenin hiçbir şeyden haberi yok.
Herkes herkes atıyor. Mesela işte e, okul kayıt yani işte admissions e, finansı atıyor. Finans bana atıyor. Ben herkese atıyorum falan. Böyle bir şey var sürekli. En son dendi ki ben dedim ki B R P'm gelmediyse de ben geleceğim. Yani böyle bir şey olamaz. E, benim kaydım yapmanız gerekiyor. Gelmezse ne olacak yani? Çünkü e, onlardan kaynaklı bir gecikme var.
Evet.
Sonra e, biz pazartesi yine de gittik. Yani bu arada hiç saat maat dinlemeden kalktık gittik ve B R P gelmiş.
Evet, sizin izlediğiniz video yani. Gittik.
B R P'nin geldiğini yine bilmiyorlar bu arada. Sistemlerinde gelmedi gözüküyordu.
Yine, evet.
Bildiğiniz klasörler var işte. A'dan Z'ye harfler var. B'den çıkmadı da A'dan çıktı. Yani B R P zaten oradaymış.
Sonra bu arada Cem'inkinin de aynı oraya gelmesi gerekiyordu. Ben dedim ki hani onunkisi de gelecekti. Nerede falan. Onlar da başka bir yerdelermiş. Neyse Cem'inki de gelmiş.
Aynen.
İkisini de aldık biz, hallettik.
Ya
Bu arada ben yanında görüyorum mesela international öğrencilerden işte daha çok böyle Hindistan'dan falan gelen böyle durumu çok iyi olan insanlar da var. Onlar geliyor, B R P'n gelmedi diye geri gönderilen çok öğrenci oldu. Yani keşke onlar, mesela onlar da ilk bizim gibi yaşadığımız şok yaşadılar.
evet.
Aa gelmemiş mi? Hı, peki ne olacak deyip gittiler. Hani
Biz, biz cırlamasak biz de büyük ihtimalle sıkıntı yaşardık. Biz ama tabii ki hani dünkü çocuk değiliz. Ee, diğer arkadaşlar da belki ya genç ya tecrübesiz hayatta. Biz tabii öyle olmadığımız için dedik ki abicim sen bir bak bir daha falan deyince aa dediler ve ta, tak diye verdiler işte B R P kartlarımızı. Sonra biz de tabii ki rahatladık. Kaydını hemen tamamladık senin or- oradaki adam.
tabii tabii. Bu arada ben şey yapmıştım, bir böyle mavi dosya, hatırlarsınız hepimizin olur yani böyle işte dönem ödevi falan verdiğimiz. İçinde bizim her evraktan böyle beşer nüsha vardı. Fotokopi orada bulamayız, çıktı alamayız vesaire diye düşünüp böyle bir doçentlik dosyası gibi bir dosya çıkarttım. Hani ne isterlerse dökecektim.
O yüzden hiçbir şey istemediler senden.
O yüzden hiçbir şey sormadılar.
Korktular. <laughs>
Aynen direkt B R P'yi verince zaten tık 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 işte ev adresi, ad soyad vesaire gibi böyle basic şeylerle yaptılar. Biraz da böyle İngilizceyi denemek için soruyorlar. Hani neyi kazandın, adın ne, işte doğum tarihin falan.
Laf olsun diye işte yani.
Laf olsun diye. Sonra finans kısmına geçtik. Bu arada şöyle bir şey oldu. Biz e, burs kazanmıştık buraya gelirken. Ona girebilir miyiz?
Evet. Tabii tabii.
Bahsettik mi?
Hafif hafif gir.
Hafif.
Sonra başka bir video yapacağız ama onunla.
Tamam. Çünkü şey var. E, özellikle de kadın öğrenciler için burada e, şey yapabiliyorlar. Okullar çok fazla burs verebiliyor. İşte kendinizi finanse ediyorsanız, yurt dışından gelebiliyorsanız gibi. E, ama burs almayıp da full öderseniz de yüzde beş indirim kazanabiliyorsunuz. Biz önce burstan kazandık. E, depozitoyu yatırdık.
Çok hafif. Aynen.
Kalan bir kısmını burada ödememiz zor olur, işte transferlerde sıkıntı yaşarız diye Türkiye'den gelmeden önce her şeyi de yatırmıştık.
Aynen.
O yüzden yine ekstra bir yüzde beş geri alma hakkımız
Bir, bir galiba geri alacağız küçük küçük bir para. Yani küçük dediğim tabii e, hani önemli bir para. Ama tabii ödediğimize göre küçük bir para.
yani tabii ki yani e, muhasebede yani finans kısmı da mesela böyle bir şey söyledi.
Yüzde beş falan.
Yani burs artı bu tabii ki.
Yani soluna geçebilir miyim? Özür dilerim bayanlar baylar.
Yoruldun değil mi?
Kolum yok şu an yine.
Ben tutayım mı şöyle azıcık?
Hey tut aynen sen konuş zaten ben susayım ya.
Yok yok yani e, o oldu işte, sonrasında işte öğrenci kimliği vesaire derken biz bütün işleri halletmiş olduk. Ama tabii ki o aşamaya gelene kadar da yani pazartesi e, çıkarken gerçekten böyle bayağı savaşa hazır, böyle boyalarımızı çekmiş öyle gitmiştik.
Canımız çıktı. Şöyle diyeyim.
Evet, diğer elim dolu ya.
Ya ya <laughs> ben yapayım sana şöyle. Ama yani gerçekten e, bu kadar stres yapılacak bir şey değil. Biz e, yani dediğimiz gibi ne ilk e, üniversitemiz ne ilk master'ımız hatta. Yani Ayça'nın ikinci master'ı. Hatta bir tane de doktora terki var. Ve yani e, hani on sekiz yirmi yaşında insanlar değiliz. Hani yani abi hani neyin derdi bu? E, online şeyimizi yapmışız, kaydımızı yapmışız. Her şeyimiz perfect. Adamlar şey diyor, mail attı bize. E, Londra'ya gelmediyseniz gelin falan diyor. Oğlum geleli on beş gün olmuş biz. Hani insanlar hani şey bizde yok yani bizde biri olur ilgilenirsin dersin ki işte Ayşe, Ayşe Hanım ya da işte Ahmet abi, Ayşe abla ilgilenir.
Yok abi burada öyle bir şey.
Evet.
Yani küçücük bir şey için ona mail atıyor, buna mail atıyor. Lan bir evet hayır diyeceksin ya. Ben atarlandım şimdi. Çünkü bizi mağdur ediyorlar abi. Ben onu unutmayacağım şimdi. Yani burada bana artistlik yapmasınlar. Yani şey işte ya siz de şöyle bir... Abi ben o bavullarla o stres bilmem ne. Yani gitmişim otobüslerde sürünmüşüm falan. Stres olayı başka, maddi zorluklar başka. Yani kimse, biz her şeyi mükemmel yapıyorsak sonucu da mükemmel olması lazım. O yüzden hatalıya hatalı diyeceğiz, kusura bakmayın. Ha ileride L S B U mesela üniversitenin ne kadar güzel olduğunu falan illa anlatırız eğer güzelse tabii ki. Ama bok gibiyse boka bok denir abi. Güzele de güzel denir. Yani bu, bu olay mesela boktu. Beceremediler, <laughs> yapamadılar. Ee, ondan sonra enrollment'ını işte yaptık. İzlediğiniz gibi. Kaydını yaptık.
Sonra her şey zaten e, yani böyle beş dakika sürdü yani aslında herkes isteyince çok tatlış olabiliyor yani.
Ya beş dakika sürdü ya. Bir şey yok çünkü. Böyle belge vermediler Ayça yani o kadar kaydolmuşuz, ülke değiştirmişiz. Böyle imza atmış bir tane laf olsun diye belge şey gibi yani. Ne derler, adisyon gibi bir şey <laughs> vermişler. Ben diyorum belge istiyorum böyle on beş tane. Bir tane de şey vermişler. Bir belge bir de çanta. O da ben on liraya yaptırıyordum. <laughs> Bez çanta. L S B U yazıyor üstünde. Tamam güzel, iyi hissettiriyor da lan kaç para vermişiz. Bir bez çanta içinde dandikten bir kalemle defter. Eyvallah tamam neyse. Sonra gitti bir fotoğraf çektirdi. Onu da çektik.
Fotoğraf çektirmedim.
Ee...
Meğerse olmuş benim fotoğrafım.
Ha pardon. Fotoğraf çektirmeye gitti ama zaten fotoğrafı varmış. Ya çünkü her şeyimiz hazır yani öyle düşünün. Senin kolun gitti değil mi?
E, biraz gitti.
Ya ben on dakika tuttum. Gel sağa geç, sola geç.
Ben de tutmuşumdur herhalde diyor.
Ee, ondan sonra işte çat çat çat. Şöyle biraz da döneyim de güneşten şey yapalım.
Şeyi söylemiyorum. Kayıt işlemlerinden nasıl konuşacağız diye çok söylemiyorum. Değil mi?
Aynen. Şu an yani özet olarak biz neyi anlattık? Biz Londra'ya geldik ve e, pardon bebeğim nasıl yapalım sana? Şöyle daha mı iyi?
Olur. Sen, sen çık daha çok zaten.
Arkaya aldık ama. Yok yok. Hayır ikimiz de çıkalım. Ee, daha çok buraya geldik. İşte enrollment kısmı yani okula son kaydı yaptırış hislerimizi ve tecrübelerimizi paylaştık. Okula nasıl kayıt olunur? İşte adımlar neler? Hatta bir uzmanla bir video yapacağız. Bir de ayrı bir video yapacağız. Merak etmeyin öyle e, şey soruyorsunuz işte Londra'ya nasıl gelinir, İngiltere yurt dışına nasıl taşınır, işte e, okul yoluyla evlilik yolu, onların hepsini ayrı ayrı videolar yapacağız. Söz veriyorum. Ama bunlar şu an biz evde bulmadık. Sokaklarda, mezarlıklarda <laughs> sürünüyoruz.
Mezarlık demeyelim.
Ya mezarlık oğlum burası. Nasıl demeyelim?
Ama yani şimdi o algıdaki mezarlık da bu aynı değil.
Ha mezarlıkta yatmıyor. Mezarlıkta yatmıyoruz bir de tabii ki yani buraya yürüyüşe geldik.
Yok yok mezarlıklarda çekiyoruz diye söylüyorsun ama.
Burası mezarlık ama. Birazdan çekeceğim şimdi. Hatta kat koymadan çekeceğim, görürsünüz.
Tamam.
Neyse. Sonuç olarak e, bir yerleşik bir düzene geçelim. Bir evimiz, barkımız olsun. Bu videoların hepsini tek tek yapacağız. Şimdi anlık Tecrübeler, gördüklerimiz, vlog falan öyle paylaşıyoruz. Umarım hoşunuza da gidiyordur. Olaylar böyle. Biraz örselendik ama sonunda aldık kartımızı. Biraz tadımız yerine geldi ee, okulla ilgili. Ge- gelişen şeyleri de işte akademik takvimi de iyice belli olsun Ayça'nın. İşte o da tek başına videolar çeker. Ben de kameramanlık rolü yaparım. Ve işte ne oluyor, nasıl bitiyor, Londra'da nasıl okunuyor. E, bunları söyleriz. Bu arada dil okulu değil. Dil okulu biraz alt sınıf kalıyor bu işe göre. Ayça'nınki yüksek lisans diye geçiyor değil mi Türkçe? Yani master.
Evet, dil okulunda zaten şey e, küçük bir öğrenci belge, yani öğrenci vizesi gibi değil de başka bir vize alıyorsunuz ve onda çalışma hakkınız yok. Beraberinizde kimseyi getiremiyorsunuz.
Tabii bunlar, bunlar ama işte teknik konular, bunları sonra anlatacağız.
Aynen.
Şey diyenler var. Ben iki aylık dil okuluna geleyim orada kalayım falan.
Yok.
Ya yaparsın tabii de aslansın kaplansın da böyle olmuyor yani.
Bu, bu, bu böyle olmuyor yani.
Bunun aynı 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 şey değil. Aynı hakların yok falan. Ee, bunların hepsini hatta dediğim gibi işte bir uzmanla konuşup onunla böyle bir e, video yaparız. E, bunların hepsini anlatacağım yani, sabredin. E, hepsi böyle gelecek. iki üç günde bir yeni video geliyor zaten. Tak tak takip edin serüveni. Peki başka bir şey diyor muyuz?
Hayır.
Hadi biraz etrafı gösterelim. Şöyle yürüyerek sonra da kapatalım.
Sen çevir kamerayı istersen.
Çeviremiyorum şimdi. O zaman bir hemen kat koyuyorum. üç, iki, bir. Yes. Ha, burası da bizim her gün geldiğimiz e, bizim West Brompton ya da Old Brompton ya da Brompton mezarlığı. Hepsi olabilir. Burası, burada ünlü insanlar da yatıyor. Ee, ve burası tabii mezarlık ama gördüğünüz gibi çok huzurlu. En çok ses yapan herhalde bizizdir şu an. Herkes sessiz sakin genelde. Ee, insanlar böyle uzaklarda görüyorsunuzdur. Bebek arabaları, arabalarıyla bebeklerini gezdiriyor, işte köpeklerini gezdiriyor, yürüyüş yapıyor, koşuyor, spor yapıyor. Ee, tabii ki aynı zamanda faal olarak burada şey işlemleri de oluyor. Yani bisiklet sürüyor mesela. Burası ana şeyi, main yolu. Bayağı büyük bir yer. Çok güzel bir yer. Sincap, gel Sincap'a gidelim mi? Çok fazla sincap var burada ve karga da çok. Demin bulunduğumuz yerde genel köpek yolu diye çevirmişler. O yüzden hani köpekler orada ge- gezdiriyorlar. Gezdiriyorlar dedim yani yolda gezdiriyorlar. Yani bizdeki gibi değil böyle. Kimse kimseye salça olmuyor. Çok tatlı köpekler de var. O yüzden orada sincap yok. Burada sincap çok, görüyor musunuz bir tane? Sessiz olayım. Gitme lan. Bak bak, görüyor musunuz? Seni demiyorum kız, insanları diyorum. Sincor. Bak bak bak. Tipe bak. Şimdi elimizde küçücük bir ekmek kırıntısı olsa nasıl gelirdi biliyor musun? Sincap.
Gel gidelim başkaları. O kadar var ki bu arada hani e, elinizde bir yemek gibi bir şey görsün. Üstünüze atlıyor resmen. Ya ama bu kötü bir şey değil. Çok tatlılar. Bazen tırstığımız oluyor ama böyle dibinize kadar geliyor. Neredesin Cor, görüyor musun hiç?
Henüz yok. Görmüyorum yani.
Bu arada burada mesela envai çeşit kuş falan var. E, ve mesela bu normalde hayvanat bahçelerinde görebileceğiniz kuşlar. Papağanlar, değil mi yavrum?
Evet, kanarya falan.
Kanaryalar. Şimdi gösteremeyeceğim çünkü siz göremezsiniz. Biraz uzakta kalıyor onlar.
Yarasalar falan da var.
Yarasalar akşam çıkıyormuş.
Akşam.
Zaten burayı saat altıda mı ne kapatıyorlar değil mi? Akşam.
Şey, kış saatinden dolayı dörtte kapatıyorlar ama yazın sekize kadar açıkmış bahçesi.
Ha bak almış bir şey gidiyor. Çok tatlı bir yer burası.
Kapıları.
Ha bir, bir de şuraya göstereyim. Bu da şimdi şey oldu bak mesela videolarda böyle bahsetmiyoruz.
Bak şurada var sincap.
Bunu tek bir video yapabilirdik. İşte manyak bir mezarlığa gittik falan. Öyle bir video yapıp mezarlıkta kahvaltı diye bir video yapalım. Aa bak sincap gidiyor.
Orada da var. Sen görmüyorsun.
Nerede? Bebeğim kamera hani insan gözüyle değil ya mesela kamerada insanlar zor görebilir.
Biliyorum, biliyorum.
Ben gö- görüyorum ama
Ya zaten çok güneş de var. Ben zaten bir şey görmüyorum şu an, evet.
ters aç. Şöyle bir biraz daha çekeyim insanlara. Gerçekten çok güzel bir yer.
Bak şuradan gelen var. Birazdan onu görebilirsiniz.
Aa, evet. Şöyle bir ters açıyı arkama alıp.
Bak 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 bize doğru geliyor.
Ah, yavrum. Yavrum. Ne yapıyorsun lan? Oo, bak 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 bak. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Yemeğimiz yok. Bak.
Bende de yok.
Biraz da tırsıyorum tabii üstüme zıplar diye. Hey. Yok lan gelme. Bak gelecek şimdi arkamızdan. Aa bak bir şey buldum. As a, aşkım burada fıstık nereden düşmüş lan bu fıstık?
Bir altmış.
Ha biri atmıştır değil mi?
Hadi gidelim.
Hadi yemeğini yesen. Burada bu arada mezarlığı görüyor musunuz? Çam ağacını süslemiş yılbaşı diye falan. İnsanlar özen gösteriyor tabii. Kim yatıyorsa akrabasına şeyine.
Burada normalde beslemek de yasak.
Böyle. Ya yasak değil de beslemeyin diyorlar. Çünkü hani fare falan da gelebilir. Bir de hani alışmasınlar. Bu arada mesela biri koşuyor. İşte böyle.
Ya da farklı kuşları da çekebiliyormuş buraya ve içerideki kuşlarla yuva ve yavrularını işte böyle bir savaşa sebep olabiliyormuş.
Hmm. Ha yumurtalarını kırarlar falan diye. Bak mesela adam dead yazmış oraya.
O yüzden
Babası. Prince, Prince Charles Martin diyor. Prince derken ismidir onun canım.
ya isim de olabilir.
Prens değildir ya. İsmidir.
Olabilir ama sonuçta burada elden fazla ünlü kişi defnedildiği için.
Evet. Burada ünlüler var. Biz bir iki tane gördük. Ama çok aşırı tabii herkesin bildiği ünlüler değil. Atıyorum The Who grubunun menajeri varmış. Prodüktörü varmış. The Who'yu bile kimse bilmiyordur. Bilenler <laughs> yorumlara yazsın. Onlarla hemen arkadaş olayım. The Who'yu çok severim. altmışlardaki The Who tabii. Orijinal The Who. Böyle. Peki. Artık ufak ufak ee, kapatalım. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşürüz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.